Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün top lane'de Mordekaiser oynuyorum. Bu arada maça girerken <laughs> bir tane adam da bana bilgisayar satmayı düşündü. Muhtemelen videolardaki arada kasmaları falan filan onlardan dolayı sistem şey yaptı ama tabii ki de şu anda o kadar gerekli değil. Yani şu an almayacağım. Bakalım. Neyse oyunumuza dönelim biz. Çok önemli bir konu değil de. Kai'Sa geldi karşıma. Saçma bir şey ama yani zorlayacak beni ya. Çünkü uzaktan vuruyor. Yani E ile çekemezsem onu kesmem çok zor. Ama çektim. O da ayrı mesele. Şöyle Q'muzu da vuralım. Ne güzel. Bayağı vurdum. Ama o da bana böyle bayağı vuruyor işte. Hele 6 level'da ben onu nasıl tutacağım acaba? Neyse olduğu kadar artık. İki tane potu varmış. Doran'ın yüzü olmuş o. AP kasıyor herhalde. Eğer bir daha ele çekersem şey yaparım. Güzel, en azından çekip vuruyoruz. Of of. Sevmiyorum ya böyle top lane'i. Urgot mesela gelseydi çok güzel olurdu valla. 10 numara vs olurdu. Çok güzel kestiler. Onu da keserler. Flash'ını kullandı. Güzel. Eğer flash atsa W atacaktım. Onu bekledim. Base attı muhtemelen. Hop geri geliyor. Ben kaçayım şimdi. Şurada base'imizi atalım. Yok be, bana denemiyorum sen. Doran'ın kılıcı artı 2 pot almış. Buna bu çıkılıyor herhalde bu dönemde. Valla tam olarak Mordekaiser'a ne çıkılıyor pek bir bilgim yok ama Vadi yaran işe yarar ya.
Ah bir de çeksem ayrı güzel olacak da. Ya ben biraz farm oynayacağım herhalde. Oyun öyle gözüküyor. Yapabildiğimiz kadar farm yapacağız. Yoksa çok zor çünkü benim onu yakalayacağım da keseceğim de. Oho. Anca böyle QQ vururum da o da bana çok vuruyor işte, sıkıntı. Bu bana böyle yalnız yaklaşıyor yaklaşıyor. Birisi var burada dedim ve geldi. Şöyle flash'ımızı atalım. Ona da kafa atalım yanında. Hediyesi olarak. Aslında yani bu Lee Sin buraya gelse çok tatlı gank atar da. Gelsek ölürüm bu arada. Aa, onun yanına geçtim ben. Nasıl dodge'lanmadım? Demek ki range'i bayağı büyükmüş. Kanka canım 75. Allah 3 tane pot alacağım bu sefer. Yani bir Mordekaiser oynayalım dedik. Karşımıza gelene bakın ya. Oo, sıçra atmış. Aslında Yasuo'ya desem Yasuo. Yani o Kai'Sa en azından yanına gidebilir. Ama ben gidemiyorum ama. İnşallah bir cevap verecek bu. Yani.
Ya Urgot'tan level olarak geriyim de en azından 0-2. Hani bir şeyler yapma ihtimalim var. Ama çok da level'da geriyim ya. Neyse olduğu kadar artık. Ama şu an o ultiyi bir tuttursa beni keser valla. Kanka girme ona. 5 level'ım ben. Bir 6 olayım en azından. O adam her şeyi dodge'ladı da ben onu ultimle alacağım. Güzel. Nice. Ya işte ulti olduktan sonra kesmesi beni zor da zaten. Ama ultimsiz keser beni valla. Hele tutarsa GG. Yasuo biraz tilt oldu. Ya geri mi geliyorsun bir de ya? Salla artık. İnşallah mide gelmez. Hadi be base at git top lane'ine. Al işte de onlar da değişir. Ah bir ultim olsa görürüm ben seni. Hadi be. Yes. Tam E'nin ucuyla. O çok abarttı çok. Güzel oldu güzel valla. Aslında Urgot'un karşısında olsam çok tatlı olur. Bayağı ezerim onu. Adam bilmiyor işte. Gelecekti mi de direkt. Ben buradan lane'i ona salacaktım. Ah be kardeşlerim, bir kere tam dinleseniz şaşıracağım sana.
Hemen gitmem lazım. Keşke kafa atmasa ya. Ya kestim ben seni yani. Sen boşu boşuna bana artistlik yapıyorsun. Kai'Sa şimdi buraya gelecek ya. Of of. Al işte. Kardeşim bir sal bir Urgot'la vs atalım ya. Aa, Kai'Sa bota gidiyor. Ben burayı iteyim ya. Teleport attı. Yani teleport atması neyi ifade etti bilmiyorum. Bir tane asist aldı ama yani çok değmedi sanki. Ben hemen bir iki yük alayım. Güzel, onu kestiler. Urgot çok kötü ya. Ya ultim geliyor. Ultim gelsin göreceğim ben seni.
Aa, onu kaçırdım ben. Neyse öldü. Kaçırdım ama gene de öldü. Güzel. Yasuo'ya dedi herhalde. Aynen. Bir salmadı kuleyi alayım ya. Vallahi. Bir sal da kuleyi alayım. Şimdi Vadi Yaran'ı alalım. Yanına da AP yok gibi bir şey. Bir tek Lux var. Bunu alacağım. Şimdi vallahi buna ne çıkılıyor ne çıkılmıyor pek bilmediğim için şununla başlayalım. Ya Mordekaiser oynamıyorum öyle bayağıdır da. Bakalım kestiler, kestiler, güzel. Nice. Ama öldü o. O keser onu da. Skill'ine denk gelmemesi lazım. Güzel. Yasuo da onu kesti. Geçmiş olsun ya. Bu oyunu aldık biz. Buradan vermeyiz. Ben şu an kim gelse keserim ya. O 3 oldular.
Ha, ben bunu böyle düz vuruşla da keserim de. Ah be. Keşke şuna gelsem be kardeşim ya. Ona gelse hepsini alacağız. Ama işte. Açtık başa bela. Çok güzel bir rakam. Lee Sin şimdi ona bir tane Q tutturur. Güzel. Yani sürekli gelip gidip bir tane vuruyor ya. Ward yoksa kestim ben onu. Yani beni kesebileceğini falan zannediyor ya. Komik. Şu an karşıdan kimse beni kesemez. Orası ayrı bir konu da. Bu da bir salmadı beni ya. Her yerde karşımda, her yerde. Sapık gibi oğlum, bir yürü git lan. Allah Allah. Rayla alacağım ya. Bunlar Rayla daha iyi gidiyordu diye biliyorum ben. Takım 10 numara oynuyor valla.
Yasuo ne yapıyorsun Yasuo? Güzel 3 kişi ulti falan ama. Ha sen. Oo durun durun lan, ben öldüm. Yavaş. Tanklayalım dedik öldük. Ha, Caitlyn'i keser o ya. Düz vursa bile keser yani. Ekstra skill atmasına bile gerek yok. Yani ben muhtemelen burada öldüm de. Aa. Onun kombosunu yedik valla. Yapacak bir şey yok. O keser mi onu? Ay. Ucu ucuna. Yani adamın aynı yerde olduğunu düşündü, öyle attı ya. Karşıda bir Lux vuruyor yani. Biz zırh potu aldık da. Keşke Magic Resist alaydım. Adamın bir tane bundan var ya. Bir tane Luden'i var. Geliyorum. Aa, barona giriyorlar. Oğlum ne cesaret bu.
Ama yani Ezreal. Ne alacağım şimdi R'nin içine. Gel buraya gel. Allah Allah. Kaşınıyorlar ya. Geliyorum ben hemen. Morello'mu alayım. Şuradan şunu alayım. Yok mu orada ışınlanacak bir şey? Yürek yemiş, nasıl üzerime koşturuyor? Ya Allah aşkına yürü git ya. Millet ne ölmeye meraklı. 10'a 2 gidiyorum, hala üzerime koşturuyor. Şu baronu alalım. Hızlı hızlı. Zaten bottaymış gayet. Tamam, hemen alırız. Ulan baronu da ben aldım. Yani bizim Yasuo satıyor, neyse. 4 vs 5 bitiririz. Aa, kesmiş bir tanesini. Tek attı resmen. Yani niye bitirmiyoruz ben onu anlamıyorum. Benim Mordekaiser kostümüm vardı ya. Keşke onunla girseydim. Hadi artık midden bitirelim ya. Boş boşuna uzuyor oyun.
Aa, boş boşuna W bastım. Oo, ping çıktı. Bu ping ne? Of. Ben yalnız bundan kaçarım, bu kule beni keser. Çok ping çıktı, çok. Bitirelim vallahi, pingten oyun oynayamıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.